Es pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando. Es pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando.
Vacilón, ahí nada más, ve para que lo baile con la música cubana. Dale mami, de la noche a la mañana.
Es pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando.
Pero que timba aquí,
Bir Sokağın Sesi programından daha herkese merhabalar. Bugün sizler için Feshane'de düzenlenen Siirt günlerine geldik. Tezgahları gezdik. Bakalım neler gördük, neler konuştuk. Hep birlikte izleyelim. Bizden sakın ayrılmayın. Evet sayın izleyenler, şu an Siirt Feshane'de Siirt günlerini geziyoruz. Bir standa rastladık. Burada çok güzel kilimler var. Siirt'te bu kilimler meşhur bildiğim kadarıyla.
Evet meşhur. Ondan önce ben size hoş geldiniz diyorum. Sizin televizyon kanalı aracılığıyla tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Siirt günleri Feshane'de gayet güzel bir şekilde gidiyor. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Size kilimlerimiz hakkında biraz bilgi vereyim. Siirt'te toplamda 13 atölyemizde 412 tane kızımız kursiyer olarak çalışmaktadırlar. Dolayısıyla kilimleri 15 günde bitiren kızlarımız da var ama bazıları da bir ayda bitiriyor. Ben bu kilim hakkında size bilgi vermek istiyorum. Özellikle koç boynuzu diye tabir ettiğimiz kilimimiz yiğitlik ve kahramanlığı, güç ve erkeği simgeler. Anadolu'da erkeğe verilen önem desenlerle belirtilmiş, nazara karşı da korunması gerektiği simgelenmiştir. Kızlar her bir kilimi dokuduğu zaman kendi içlerinden gelen bir duyguyla kilimleri dokuyorlar. Dolayısıyla her bir kilimin kendine has özgü bir özelliği vardır.
Yani evet, her bir kilimin deseninde farklı bir hikayesi var. Öyle mi?
Aynen, aynen doğrudur. Her bir kilimin farklı bir hikayesi vardır. Mesela bir kilimimiz vardı bizim, Selaser diye bir kilimimiz. Bunun özelliği de şu. Gelin çağında olan bir kız düğün vakti babasının evinden koca evine gideceği zaman çeyizleri Botan Nehri'ne düşmüş. Kız da bunu kendi hikayesini kilime yansıtarak bir model, bir motif ortaya çıkararak Dokumuş ve biz de o motifi devam ettirdik Siirt'te.
Bununla birlikte başladı yani bu.
Aynen, aynen o şekilde bununla birlikte başladı. Biz de devam ettirdik.
Her kilimin bir hikayesi var.
Aynen doğrudur. Her kilimin hikayesi vardır.
Evet sayın izleyenler, az önce demiştik ya size her kilimin bir hikayesi var diye. Bu kilimin yanına geldik, hemen sizler için okuyorum. Kullanılan motifler gül ve çengel motifleri kullanılmış. Gördüğünüz gibi sevgiyi, dostluğu, kardeşliği ve barışı simgeliyor bu kilimin üstünde gördüğünüz motifler. Evet sayın izleyenler, şimdi bir gümüş tezgahına rastladık. Siirt'te telkari gümüşü çok meşhurmuş. Anlatır mısınız bize nasıl
Şimdi bu telkari elle yapılan bir şeydir. Halk tarafından çok beğenilen, Güneydoğu'na yöreye ait olan bir şeydir. Yani sürekli kullanılabilen çok orijinal bir şeydir yani. Hep elle yapılan bir şeydir yani.
elle yapılıyor?
Tabii.
Peki orada mı çıkıyor bu gümüşün ham maddesi?
Orada çıkıyor tabii tabii. Yok, ham maddesi başka yerden alıyoruz. Başka yerden alıyoruz. Kendimiz eritip kendimiz çekiyoruz, yapıyoruz yani. Kendi elimiz.
Evet, Siirt'te bu da var yani.
Tabii tabii tabii. Tabii. Yani battaniye fıstığın yanında da bir de bu da var.
Evet, Siirt'te.
Yani sanatsal olarak tabii.
Yok yok yani takı da var.
Yok yok kesinlikle. Tabii tabii tabii.
Eltari gümüşü. Eltariydi değil mi?
Telkari.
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 Telkari gümüşü sayın izleyenler. Evet, bir standa geldik. Şimdi burada çok şirin ablalarım var. Hemen soruyorum sizlere, anlatır mısınız bunlar Siirt'in meşhur neleri?
Şimdi bu bizim Siirt'te yetişiyor sumak.
Sumak.
Ağaçta yetişiyor. Biz bunu taze koparıp getirdik.
Evet.
Herkese tanıtmak için getirdik.
Şimdi bu sumak biz de kullanıyoruz. Ben de Siirtli olarak
Zaten dolmaların vazgeçilmezi bu.
dolmalarımızdan eksik olmuyor. Evet.
Yani biz bunun ekşisini ekşili yemeklerde, salatalarda, her türlü yemeklerde kullanıyoruz.
Evet. Bu nedir?
Bu da bizim pirincimiz. Çeltik biz diyoruz buna.
Çertik.
Kabuklu pirinç. Daha kabuğu soyulmamış.
Kabuklu pirinç.
Bu 5 yılda kalsa yani hiçbir şey olmuyor.
Evet, bozulmuyor. Hiçbir şekilde kurtlanmıyor.
Bozulmuyor kesinlikle, evet.
Evet.
Yani istediğiniz zaman zaten makineye veriyorsunuz, kabuğunu soyduruyorsunuz. Bu da kabuğu soyulmuş pirincimiz Şirvan'da yetişiyor.
Şirvan'da. Oraya özel yani.
Şirvan'da. Oraya özel. Bu da bizim kaya tuzumuz orada çıkıyor Şirvan'da.
Şirvan'da çıkıyor. Evet sayın izleyenler, tek Tuz Gölü'nde yok kaya tuzu gördüğünüz gibi.
Şirvan'da çıkıyor, evet.
<laughs> Şirvan'da da var. Bıtım oluyor.
Bıtım bu Siirt yöresinde çok meşhur. Yani biz bayanlar alıp bunu çıtlatıyoruz, yiyoruz. Bunun kahvesi oluyor, bunun sabunu oluyor.
Evet, bıtım zaten evet fıstık türü çok da lezzetli.
Yani
Herkes de bilmez.
fıstığın aşılanmamış hali.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın izleyenler, gezerken bu detayı da geçemedim. Siirt'in narı çok meşhur. Bilmeyenleriniz olabilir belki. Özellikle zivzik narı. Zivzik narı diğer narların yanı sıra kabuğu incedir, kuru şeklindedir. İçindeki nar da rengi böyle normal açık kırmızı değil de koyu böyle kan kırmızısı diye tabir edeyim ben. Kan kırmızısının rengindedir. Gayet de suludur. Zaten nar suyunu da içtiğinizde tadını alabileceksiniz. Tadındaki farklılığı gördüğünüz gibi zivzik narı Siirt'in meşhur narı ve çok popüler.
Evet sayın izleyenler, şimdi burada çok böyle şekerler gördük renkli renkli. Bize anlatır mısınız? Üstünde Veysel Karani yazıyor ama.
Şeker Veysel Karani şekeri.
Evet, anlatır mısınız bize?
Gelmişken
Şimdi bilmeyenler olabilir. Veysel Karani Türbesi Siirt'te.
Siirt'te Baykan'a yakın. Biz kendimiz Baykan'da oturuyoruz. 5 dakika aram var bizim de Veysel Karani arasında.
Veysel Karani Türbesi. Bu şekerler orada yani satılıyor mu? Meşhur mu?
Orada tabii tabii. Oranın meşhur şekeri Veysel Karani, yani ziyaret şekeri diye anlatıyoruz.
Evet, hani okunmuş olarak ya da hani şey olarak oraya maneviyat
Evet. Yani oranın maneviyatı Veysel Karani'yi seven, onun sevenleri o şekerleri alıp işte oranın şekeridir diye getirip birilerine veriyorlar.
sevdiklerine dağıtıyorlar.
Biz de hem şeker hem de onun havlusunu, havlunun üstüne yazı yazdık, öyle getirdik.
Evet. Evet, şimdi sayın izleyenler, ben beyefendiye mikrofonu uzattım. Beyefendi dedi ki bence siz anlatın dedi. Ben dedim ki madem siz anlatmak istemiyorsunuz, ben Siirtliyim, ben daha güzel anlatırım. Şimdi hemen size anlatıyorum. Burada bıttım sabunu var. Bu bıttım sabunu Siirt'te ve tek Siirt'te demeyeyim, Güneydoğu'da, evet, birkaç ilde, ilçelerde meşhur el yapımı bıttım ile yapılıyor.
Pervari'de, Şirvan'da, Eruh'ta, ilçelerde yapılan
Bıttım bitkisi, bıttım kuru yemişi var diyeyim orada.
kuru yemişi vardı.
Evet, fıstık gibi ama fıstığın biraz daha ufağı.
Fıstığın çandırı.
Evet.
Küçük fıstığın çandırı.
<laughs> Evet. Onunla yapılıyor yeşil bir fıstık ve saç dökülmesine iyi geliyor, deriye iyi geliyor.
Sivilce iyi geliyor.
Sivilce, başka?
Derideki yağ oranını azaltıyor.
Yağ oranını azaltıyor.
Evet, kepeğe de çok iyi geliyor.
Kepeğe de iyi geliyor. Yani sağlık açısından çok güzel bir sabun. Herkese tavsiye ediyorum. Biz de evde bundan kullanıyoruz. Ailecek. Peki pekmez, onu da size anlatın. Ne pekmezi bu?
Bu pekmez de bana Pervari'den geldi. Saf siyah üzümün pekmezinden yapılmış.
Siyah üzüm de Siirt'te çok, Pervari'de çok yetişiyor.
Pervari üzüm çok.
Merhaba, beğendiniz mi?
Beğendik. Ne yünü bu?
Koyun yünü. Koyun yünüyle yapılıyor bunlar.
Hmm. Bu giyiliyor mu normalde? Yoksa şey için, sanatım için mi?
Ya aslında köylüler soğuk zamanlarda tabii bunları giyip daha yaylaya çıktıklarında ısıtması amaçlı.
Sıcak tutuyor demek ki. Hmm.
Siz Siirtli misiniz?
Yok değiliz.
Nerelisiniz?
Biz aslen eski Türkiye'liyiz diyelim yani. <laughs> Değişme.
Meraktan gezmeye mi geldiniz bakalım diye.
Evet. Yöreleri, insanların şeylerini yani yöresel şeyleri merak ettiğimiz için el sanatlarını falan yörelere ait.
Her yeri güzel zaten, her şehri güzel.
Evet, her coğrafyadan bir şeyler görmek için her zaman gelmeye çalışıyoruz yani buraya.
Evet sayın izleyenler, şu an başka bir standdayız. Burada çok güzel süs hediyelik eşyalar gördük. Hemen öğrenmeye geldik. Beyefendi, şimdi bunlar el yapımı mı?
El yapımı bizzat bu fili iki kişi 33 günde yaptık.
Peki nasıl, ne malzemeleri kullanılıyor, nasıl yapılıyor?
Sarı ve bakır olmak üzere.
Ya makine kullanıyorlar mı peki?
Makine kesinlikle evet. Bunda hiçbir makine kullanılmaz. Hep komple elle, beyinle.
Nasıl yapılıyor peki?
Yani beyni kullanacaksın.
Yetenek yani yeteneksiz birisi.
Yetenek artı kol. Yani kuvvet daha doğrusu <laughs> o şekilde.
Kuvvet lazım diyorsun.
Evet, kuvvet lazım buna. Yetenek lazım. Düşünerek. Ya çünkü bunun ne ölçüsü var, ne hiçbir şey var. Şu gördüğünüz şu andaki bu boru 9 parçadan meydana gelmektedir. Çünkü bunu düz yani yaptığımız zaman tek parçadan mümkün değil bunu bu halde. Bu hani düz iken kıvırmanın yani kıvırması mümkün değil. Ancak bak şuradan şuraya 1, 2, 3 böyle 9 parçadan meydana gelmektedir. Parçaları kıvrılacak şekilde hani kafadan mesela atıyorum hani göz kararı bu şekilde kesip birleştiriyoruz. Birbirlerine 9 parçadan meydana gelmiştir. Ve 2 gün sadece borusu 2 gün vakit.
İki gün sadece onunla uğraşılıyor.
2 gün sabahtan akşama kadar iki kişi sadece hortumuyla çalıştık. Ona göre çok emek isteyen mümkün değil yani.
Evet, çok emek isteyen bir iş o zaman. Evet sayın izleyenler, burada çok şirin bir teyzeyle karşılaştım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler, iyiyim.
Gezmeye mi geldiniz?
Memleketimi tanımak istedim.
Siirtli misiniz siz de?
Siirt'imizi. Hayır, Karadenizliyim ama Siirt'i tanımak istedim.
Evet sayın izleyenler, görüyor musunuz? Türkiye'nin her şehri güzel. Siz de bir Karadenizli olarak.
Ve gurur duyuyorum. Böyle vilayetini tanıtanları tebrik ediyorum.
Ne güzel. Evet.
Evet, ben ülkemi çok seven bir kadınım. Böyle
Ayrım yapmadan.
çalışmalara kutluyorum kim yaptıysa. Herkes gelsin ve ben tanıyayım onları. Çünkü ben ülkesini seven Atatürk kadınıyım.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi evet sayın izleyenler, yine başka bir standa geldik. Bize anlatır mısınız? Zaten fıstığı, Siirt'in fıstığı olmazsa olmazı, Siirt fıstığı.
Evet. Hı. Siirt fıstığımız kalmadı standlarımızda. Şu anda numune olarak tutuyoruz. Hemen yanı başımızda dağ kekiği dediğimiz bizim oralarda cahter diye geçer.
Daha keki.
Özellikle bu şeyde çorbalarda kullanılıyor. İçinde dolmalarda kullanılıyor. Yine ızgarada yapılacak olan etlerde kullanılıyor. Hemen burada gördüğünüz gibi çekilmiş sumağımız var.
Bak.
Burada da evet, bu da çekilmemiş olan hali.
Bunlar normalde top top oluyor. Çekilmemiş olanı.
Aha, bu çekilmemiş olan hali.
Evet sayın izleyenler.
Evet, hemen burada bunlar ekşi zaten, ekşimtırak bir tadı var.
Onlar da ekşi, evet dolmalara, çorbalara.
Burada da menengiç kahvesine ve Bıtım sabunun özü olan bıtımımız var. Yemiş olarak da kullanılabiliyor. Burada maşık dediğimiz yöresel bir çorbamız var. Buna dövülmüş buğday katılmak suretiyle mercimek gibi elde ediliyor. Burada kurutulmuş yoğurdumuz var. Buna biz keşke deriz. Bunu ılık bir su içerisinde olmak suretiyle tadını ve rengini suya vermesini kazanırız. Ondan sonra serdev dediğimiz bir yemekte ve çorbada ve aynı zamanda ayranda kullanırız.
Hem ayran olarak hem de çorbada kullanılıyor.
Evet, kullanırız. Evet, ürünlerimiz bunlar.
Evet. Peki kıyafetiniz yöresel bir kıyafet mi yoksa öylesine mi giyilir?
Evet, bu yöresel bir kıyafetimiz. Bizim orada buna şal, şapik derler. Bu tiftik keçisinin yününden elde edilir. Buna özel günlerimizde, bayramlarda, yine düğünlerde özel olarak giydiğimiz bir kıyafetimizdir.
Evet sayın izleyenler, şimdi burada bir hanımefendiyle karşılaştık. Siz nerelisiniz?
Ben Sivaslıyım. İzmir'de yaşıyorum. Artık İstanbul'dayım.
Artık İstanbul'dasınız. Buraya gezmeye geldiniz. Merak mı ettiniz?
Aslında burada akademisyenim ben. Akademisyen olduğum için burada artık devam ediyorum. Siirt'e de 3 yıl önce gitmiştim. Çok sevmiştim.
Gittiniz yani, gezdiniz.
Evet, havasını, suyunu çok iyi biliyorum. Şimdi Siirt Günleri olduğunu duyunca geldim. Arkadaşlar da sağ olsunlar gezdirdiler beni. Çok mutluyum burada olmaktan ve gerçekten herkesin gelmesini de çok isterim.
Beğendin mi peki? Siirt'te en çok neyi beğendin Siirt'te bulunduğun süre içerisinde? Yemek olarak olsun, yani yerler olarak olsun, semtler.
Valla en çok beni etkileyen yemeklerde tabii ki fıstık. Fıstık çok lezzetli. Perde pilavını da öneririm. Büryan kebabı da çok lezzetli. Hepsini tattım. Yerinde tattım. Mekan olarak da çok tarihi olan bir şehir. Gerçekten çok fazla tarihi ve kültürü olan bir şehir. Ama beni en çok etkileyen Botan Çayı'nın zirvesi olan yer, kalenin olduğu yer yani ve bu ışık hadisesinin gerçekleştiği yer. Gerçekten çok etkileyici ve yani yol düşen herkesin gitmesini çok isterim.
Evet sayın izleyenler, şu an arkamda gördüğünüz gibi halay çekiyorlar. Siirtliler halay çekmeden duramaz. Geldiğimizden beri her sokakta, her aralıkta halay çeken vatandaşları görebilirsiniz buraya geldiğinizde. Yarın tekrar görüşmek üzere. Yarın da Siirt'i gezeceğiz çünkü bitmedi daha, size göstereceğim. Siirt yemekleri var meşhur. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bizden ayrılmayın. Hoşçakalın.
Es pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando. Es pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando.
Vacilón, Ahí nada más, ve para que lo baile con la música cubana. Dale mami, de la noche a la mañana.
Es pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando.
Pero que timba aquí, raspa.